YouTube kanalımıza abone olun.
Sizin sol tarafınıza geliyor. Sol tarafta cami tarafında bulunan cemaatimiz bulunduğu yerden bir iki adım geri çıkarsa birinci saftaki düzeni sağlamış olacağız. En arka saftan bir iki adım geri çıkarsak dışarıdaki saf düzenini sağlayacağız. Şu çizgiyi baz alalım. Çizgiyi baz alaraktan saf düzeni yapalım dedi kardeşlerimiz. Rabbimizin huzuruna uğurlamak üzere inşallah beraberce üzerine namaz kılacağımız, kendisine dua edeceğimiz, yapmayacağını hepimiz biliyoruz. Bu hak, hukuk hep sorulacak. Bu kul da hanımefendi annemiz de Allah'ın huzurunda o büyük günde, hesap gününde Rabbimizin huzurunda mahcup olmaması üzere ahirete taalluk etmiş olan bütün hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Cenab-ı Hak şehadetinizi ve helalleşmemizi kabul eylesin. Üstadın şu ifadesi bizi
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Acı günümüzde bizleri yalnız bırakmayan siz dostlara yürekten teşekkür ediyoruz. Dualarıyla, hatimleriyle bizi arayanlara buradan teşekkür ediyoruz. Allah hepimizin geçmişlerine rahmet eylesin, mekanları cennet olsun diyor. Değerli arkadaşlar, kıymetli cemaat, mevtamız Kayaşehir'de defnedilecek. Daha sonra Adıyamanlar Vakfı'nda taziyeler kabul edilecektir. Allah cümle geçmişimize rahmet eylesin. Ablamıza da rahmetiyle muamele eylesin. Cenab-ı Hak cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Lillahil Fatiha.
Otobüslerimiz mevcut. Hemen cenaze aracının arka tarafında Yeni Kayabaşı Aile Kabristanı'nda defin yapılacak. Buyurun.